Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün bomba gibiyim. Peki siz nasılsınız? Annemle bugün kek yapacağız arkadaşlar. Hazır mısın anne?
Hazırım.
O zaman, o zaman başlayabiliriz.
Süperim. Hadi bakalım. Herkese mutlu pazarlar. Bugün süper tatlı mı tatlı bir kek yapacağız. Herkese tatlı bir pazar diliyorum. Başlıyoruz.
Evet.
Yumurtaları ben kırayım.
Olur.
Hop.
Birincisini kırdı arkadaşlar annem.
<laughs> Hop iki. Hadi bakalım devamı sende. Şekeri.
Evet. Hop.
Süpersin. Hadi bakalım çırpmaya başlayalım.
Hı hı.
Hı.
Çırpıyorum.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Bir şarkı vardı ya. Çırptım çırptım karıştırdım.
Çırptım, karıştırdım.
Aa. Çırptım, kendimi onunla yarıştırdım.
Yaptım.
Tamam, biraz da ben çırpayım. Yapıyoruz, yapıyoruz. Oo! En önemli püf noktası neydi? Kek ve yumurtayı çok iyi çırpmaktı.
Evet. Anne, devamını ben getirebilir miyim anne?
Tabii ki. Buyurun efendim. Bence yeterli.
Bence de.
O zaman ben tutayım. Sen süt ve yağını ekler misin? Ben şöyle sana uzatayım anneciğim.
Tabii ki. Tamam.
Buyurun İklimya Hanım.
Teşekkürler Cennet Hanım.
Tamam. Koyabilirsin.
Üstü de. Ay.
Tamamdır. Şimdi biraz daha karıştıralım. Buyur efendim.
Tamam. Teşekkürler.
Tamamdır anneciğim. Şimdi kakaosunu da dökelim, tamam mı?
Hı hı. Ben dökeceğim.
Tamam. Bunu biraz karıştırırken dikkat ediyoruz ki kakaosu hop dışarıya fırlamasın.
İlk başta şöyle bir yapayım.
Tabii ki.
Au. Anne bunu sen yap olur mu?
Olsun. Tamam.
Ay.
Şöyle biraz bunu.
Buna biraz duman oldu değil mi anne?
<laughs> Evet.
<laughs>
Burada da bir buçuk su bardağı kadar unumuz var. Şimdi bunu içine yavaş yavaş boşaltalım, olur mu? Sen yapmak ister misin?
Olur.
Hadi bakalım. Ben tutayım istersen.
Yeter.
Şimdi dök dök dök. Evet. O şekilde boca edebilirsin. Tamam. Şimdi diğer vanilin ve kabartma tozunu koyabilirsin içine.
Tamam. Şunu şöyle dökelim. Bunu da dökelim.
Hı hı. Kabartma tozu. Pofidik pofidik olsun.
Evet.
Tamamdır. Şimdi alalım mikseri.
Oh. Ay. Ay.
Biz şimdi bu keki bu şekilde kıvam alana kadar çırpacağız. Sonrasında tart kalıbına döküp çok güzel pudingli, bol dolgulu bir kek yapacağız. Az sonra pişiririz. Bugünlük bu kadar yeter mi İklimya Hanımcığım?
Hmm, olur.
O zaman biz daha sonraki aşamalarını daha sonraki videolarımızda çekeriz. Bugün hoşça kalın.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum.
Mutlu pazarlar.
Hoşça kalın.